Merhabalar, YouTube kanalıma ve canlı yayına hoş geldiniz. Anlayacağınız üzere bugün öğlen arasında evden sizlerle konuşmak istedim. Çünkü bazı günlerde dolar altının hareketini sabahtan anlamak zor oluyor. Öyle olunca da ben de hani birazcık daha bekleyelim istedim. Nitekim bugün de beklediğime değdi. Şimdi dün NATO zirvesi vardı, her şey. Dün NATO zirvesi vardı ve dün NATO zirvesinde aslında çok pozitif mesajlar çıktı. Biden'la Erdoğan görüştü. Macron İslam karşıtlığıyla ilgili geri adım attı gibi gibi böyle iyi pozitif haberler vardı. Ama şöyle bir problem var ki içeride bazı şeylerde böyle artık dolgunluk seviyesine geldi. O yüzden bu dolgunluk seviyelerine geldiğinde genel olarak birazcık daha böyle bu siyasi mesajların veya bu üst perdenin piyasaya inmesi biraz daha vakit alıyor. Nitekim bizim önümüzde çok sıkı bir 6 ay ile 9 ay var. O yüzden hani günlük odaklanılan şeylerle değil ama devamını getirmek lazım. Burada doların çok etkisi var. Dün dolar, NATO'dan gelen pozitif isimler, işte birazcık piyasaların durulması, beklentilerle paralel gelmesi, doların artık biraz değerini kaybediyoruz çünkü enflasyon Amerika'da arttı gibi gibi nedenlerle aslında biraz sakinlemişti. Ben o zaman demiştim ki şu anda piyasalarda genel bir sakinlik var. Hemen lütfen rehavete kapılmayalım diye. Bu da bizi 8.32'lere kadar geriletti. 8.25 orada bir eşikti. 8.25'in altına indiğinde de öyle 8, 7 bilmem ne hemen atmaya başlamıştı biraz 6.50 6.70 olacak diye. Bunlar gerçek seviyeler değil. Nasıl yükseliş bu denli sert olduğunda işimizi görmüyorsa düşüş de bu denli sert olduğunda hiçbir işimizi görmez arkadaşlar. O yüzden lütfen bunların konuşmasını bile yapmayalım. 8.25'in altına doğru inemedi ve tekrar 8.50 bandına çıktı. Şu anda 8.58'de. Bu bize şunu gösteriyor. <clears throat> 8.85'e doğru bir gitme arzusu tekrar ortaya çıktı. Bu gram altını da yanında çekecek. Ama gram altında aynı zamanda teknik tarafta onsun 50 günlük fiyatıyla 200 günlük fiyatı, yani 50 günlük buradan gidiyor, buradan gidiyor değil mi? 200 günlük buradan gidiyor. Yukarı doğru kesti. Altında iki tane önemli şey var. Altın kesişimi ve ölüm kesişimi diye. Şu anda altın kesişimine geldi. Bakın 2-3 hafta önce de bir altın kesişimine geldi. Bitcoin geldi, altın da geldi. Ama orada barınamadılar ve çöktüler. İkinci bir retest'e doğru gidiyoruz. 525'e doğru çıkma eğiliminde olacak. 525'in üzerinde 4 saat ve o gün hangi gün vurduysa gece yarısı üzerine kapatırsa 548'lere kadar bir çıkış gerçekleşecek. Lütfen iyi dinleyin. Altın kesişim teknik olarak görünüyor. Retest, yani orayı test edecek. Orayı test eder, geçebilirse ne ala. Eğer geçemezse nasıl sizi zirveye çıkarken tam yorulmuşsunuz, yorulmuşsunuz, hacimli aşmanız lazım, yani güçlü aşmanız lazım. Eğer aşamazsanız pat diye kafanıza vururlar ve düşersiniz. Altında da bu durum söz konusu. Gram altın şu anda dolardaki artıştan dolayı hareketli. Yarın FED toplantısından tahvilleri çekeceğim. Böyle bir şey beklemiyorum ama ılımlı, ılımlı, ılımlı demesini bekliyorum. Fed'in iletişim politikası tahvilleri geri çekeceğine dair şu anda hala zayıf. Bugün kahve molasında da söyledim, analiz sentezde de söyledim. Ne diyoruz buna? İletişim çok önemli. Yani bunlar eğer birkaç tane Fed başkanından iletişimle işte geri çekmeliyiz, geri çekmeliyiz demiş olsaydı ben bu toplantıda da gene spesifik bir şey bekliyordum. Ama ben en azından bir ay daha bekleyeceklerini düşünüyorum Fed toplantısında tahvilleri geri çekiyoruz denmesi için. Ha eğer yarın tahvil, ben geri çekileceğini söyleyeceklerini düşünmüyorum. Ama ılımlı, her şey yolunda gibi laflar söyleyecekler ve daha sonra biz bir bakacağız. Yellen'ı daha sık görür olmuşuz, Powell'ı daha sık görür olmuşuz. Ama burada asıl altının altını oyan, altın kesişimine gidiyor olsa da, yani bir yükseliş eğilimine gidiyor olsa da yine de kripto şu anda inanılmaz önünü kesti onun. Dolar dediğim gibi 8.85'e gitme eğiliminde olan 8.71'e tekrar değmek arzusuyla böyle bir harekete başladı. Bu Merkez Bankası'nın yapacağı açıklamalarla aşağı yönlü kırılabilir. Ama Merkez Bankası'nda nasıl Fed %98 iletişim diyorsa iletişimini geliştirmesi lazım. Merkez Bankası'nın iletişim ağları son derece zayıf. Kavcıoğlu son derece zayıf kalıyor. Bunu çok yeni böyle bir hizmetle veya bir danışman ordusuyla yükseltebilir. Çünkü dediğim gibi %98 iletişim Fed önemserken bizim iletişimimiz %30 seviyelerinde. Devam edelim. Enflasyon. Enflasyon evet iletişimle giderilecek bir konu değil. Tarımınızı, sanayinizi falan arttırmakla ilgili ama ben şu hikayelere inanmıyorum. İşte İHA'lar, SİHA'lar, onlar harika şeyler. Onlar bizim katma değerli ihracat kalemlerimiz. Çok iyi bir şey NATO'nun bu kadar işte gündemine gelmesi. Ama içeride insanların psikolojisi ve insanların enflasyonuyla gerçek açıklanan enflasyon arasında dünya kadar fark varken siz İHA'yı, SİHA'yı yeterince propagandasını da yapamamaya başlarsınız. O yüzden bugün açıklanan, TÜİK tarafından açıklanan gelir adaletsizliği açılımı çok önemli. Salgın yılında 2009 yılından bu yana en kötü seviyelere geldi. Bu da demek oluyor ki insanların gelirleri 5.000 lira artarken hane halkının bilmem nenin enflasyonun %24 arttığını görüyoruz. Aslında bu insanların gelirlerinin yılda 5.000 lira değil en az 15-20 bin lira artmış olması gerekiyordu ki bu enflasyon altında kalınaması diye. O yüzden hane halkının enflasyonu artık her şeyi etkileyecek hale geldiği için Daha kalıcı reform kombini gelmeli ve yepyeni bir hikaye. Bu hikaye 6 ayda 9 ayda üretilebilecek gibi değil. 1 seneye 2 seneye ihtiyacımız var. 2023 hedeflerinde en önemli şey bu. Pandemiden bir an evvel çıkmamız gerekiyor. Turizmle ilgili yılın ilk yarısı bitti. Yazın ilk yarısı bitti. Bundan sonrası Temmuz'un 15'i ve Ağustos ve hatta Eylül'deki sezonu arttırmaya odaklanmamız gerekiyor. Eğer odaklanmazsak geçmiş olsun. Döviz gelirlerimizi kaybederiz. İhracat ithalat kombini Çin yavaş yavaş ortaya çıkıyor. Şimdi şöyle bir şey var. İşte Çin işte ucuzdan çıkılmalı, ucuz mala gidilmemeli, kendilerine yermeli. Bu masallar hiçbir işe yaramayacak. Çünkü bizim şu anda önemli olan pandemiden çıkarken yerli aşının bulunuyor olması. Çünkü aşılarda inanılmaz bir böyle kafa karmaşası var. Ve aşılanmayı bitirmemiz, hizmet sektörünü bir an evvel açmamız, turizm anlamında iletişim kurmamız. Mesela İngiltere bakın tam Covid bitiyor diyorsunuz, Delta, Hint varyantı çıkıyor diyor. Adam bir anda açılıp kapanmasını bir ay erteledi. Geçmiş olsun, İngiliz turisti unutuyoruz. Ne yapacağız? Rus turisti çekmeye çalışacağız. Ve başka aşılanmış ve bizim aşılandığımıza inanan, geleceğimize inanan turisti çekmeye başlayacağız. İngiliz turiste takılmayacağız. Bunu anladık. O yüzden hani başka bir alternatif bulmamız gerekiyor. Diğer taraftan kripto paralar altının altını oydu diyorum. Altının hikayesi arkadaşlar Eylül'de, Ekim'de şahlanacak ama şu anda yavaşladı diye de lütfen elinizden çıkartmayın diyeyim veya 525 geldiğinde eğer kar almak illa takıntılıysa karınızı alın ama ondan sonra düştüğünde toplamak hala geçerli. Kripto paralar 40 bin doları hacimli şekilde aştılar. Elon Musk'ın herhalde paraya sıkıştı. <laughs> Baktı çok kaybediyor. Temiz enerji vurgusu yaptı. Dedi ki ben gene şey yapabilirim. Eğer bu revizeler gelirse üretilen atıklar arıtma şeklinde temiz enerjiye çevrilirse beyaz enerji, temiz enerji, yeşil enerji bunlar geleceğin konuları olacak. Küresel iklim değişikliğinden kriptoyu vurmaya çalışacaklar. Şimdi yeşil kriptoları göreceksiniz. Hikayesinin yeşil olduğuna inandığınız, karbon salınımına, üretime destek olan kripto paraların siz devrini yaşayacaksınız. Bugün Ethereum neden problem çıkaracak? Gas price dediğimiz bir yerden bir yere giderken o transferdeki üretilen enerjinin dışarıya gas price olarak yansıyor. Gaz parası diyeyim yani. Ve dışarıya bir şey salıyor. Eğer Ethereum 14 Temmuz'da ölçeklenebilirlik konusuna belki yetiştiremez ama bir sonraki güncellemesini eklediğinde Ethereum alacak başını gidecek. Buralar çok kritik yerler. Yeşil kripto, yeşil enerji, yenilenebilir enerji, bunların hepsini biz konuşmaya devam edeceğiz. O yüzden Elon Musk'ın Bitcoin eğer yeşile, temiz enerjiye dönerse ben tekrar Tesla'yı Bitcoin'e satabilirim konusu da aldı götürdü. 40 bini hacimini aştı. 42 bin, 45 bin masada. Ama bana göre 42 bin ve 45 bin eşiklerinde takılabilir.
Ondan sonra bir anda artık bu yıllardır üzerinde tuttuğu longçuları, shortçuları, pozisyoncuları patlatmak için 19 bin dolarlara kadar gerileyebilir. Ben dediğim gibi tekrardan biraz kenara çekilip izlemeye, her zaman kazanma odaklı değil, her zaman daha fazla kazanma odaklı. Yani günlük olarak 10 bin, 20 bin dolarlarda değil, ya 10 bin lira, 5 bin lira, 2 bin liralarda olmayıp daha uzun vade düşünmek önemli. Çünkü bu iş 1 milyon dolarlara kadar gidecek. Hadi bunu bıraktık. Diyelim ki ben hayır, ben işlem açmadan yapamam. O zaman sizin işiniz arkadaşlar Bitcoin'de değil. Siz Ethereum'a bile yanaşmayacaksınız. Kimlere yanaşacaksınız? DeFi'lere yanaşacaksınız. Küçük projelere, yeni projelere yanaşacaksınız. İşte o yüzden uzun vadeli olanların hikayeleri okuması önemli. Bu arada Bitlo ile çok güzel bir hikayeler dizisi açıyoruz. Beşer beşer haftanın sonuna kadar 25 tane hikaye, bütün Bitlo'da gördüğünüz hikayeler etkili olacak. Çok önemli. Lütfen dinleyin, bakın, bunlara lütfen dikkat edin. Çünkü şimdi soracaksınız bana katıldakiler ne oldu diye. Katıla çok daha farklı şeyler geliyor. Hikayelerde daha yeni örnekler, daha farklı örnekler olacak. İkisi tamamen ayrı. Üyeliklerle ilgili merak edilen üyelikler, kripto paralar. Ben size 70 tane ayrı video açacağım orada. Katıl butonunda. O yüzden onlar gelene kadar her ay bu meblağı ödemeniz gerekiyor. O yüzden hani yayın kesildi, ulaşamadım değil. Özellikle en üst gelir, en üst düzeydeki üyeliklerde tamamen bütün videolara erişebilmeniz için de daha uzun süre aylık ödemeler yapmanız gerekiyor. Çünkü ben 70 videoyu bir anda sizlere söyleyeceğim. Çünkü ben biliyorum siz kıymetini bilmeyeceksiniz. O 70 videoyu bir anda izlediğinize inanacaksınız. Sonra çekeceksiniz. Aa diyeceksiniz bir daha izleme şansım kalmadı. O yüzden bütün videolar açılana kadar kalmanızı öneriyorum. Sürekli mesaj geliyor işte tekrar ödememi istiyor diye. Evet, tekrar ödemenizi istiyor. Çünkü bu aylarca sürecek bir eğitim. Orada ciddi bir emek var, ciddi bir açılım var. Bunlar da aylar sürecek eğitimler. Dediğim gibi ama Bitlo ile açtığımız listede, çünkü Bitlo'ya dair şimdi şöyle oluyor. Ben mesela Avi diyorum. Diyorsunuz ki kodlamadın. İşte orada hepsi var. Böyle bir uzun listesi var Bitlo'nun güvendiğim projeleri açıkladığı. Orada da görebilirsiniz diyorum. Böyle kapatıyorum. Dediğim gibi bir aksiyon olursa 42 bin dolarla doğru giderse mutlaka ben burada size bir şeyler anlatmak için geleceğim diyorum. Beğeni bırakmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın ki daha çok kişiye erişelim. Görüşmek üzere.